Bağdat'ın Şii semtlerinde düzenlenen bombalı saldırılarda en az on üç kişi hayatını kaybetti, yetmiş beş kişi de yaralandı. Saldırıların hedefindeki Sadr semtinde bomba yüklü bir kamyonun infilak etmesi sonucu çoğu işçi sekiz kişi öldü. Irak'ta Şii ve Sünni gruplar arasındaki gerilim Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın da gündemindeydi.
Birleştiren Irak'ta bir kardeş kavgasına karşı seyirci kalamayız. Zira kardeşin kardeşi katletmesini eli kolu bağlı şekilde seyredenler o cinayete ortak olurlar.
Sadr semtinden sonra üç ayrı noktada daha düzenlenen saldırılarda en az beş kişi öldü, ellinin üzerinde de yaralı var. Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin geçen ay Irak'tan çekilmesinin üzerine Şii ve Sünni siyasetçiler arasında başlayan karşılıklı suçlamalar ülkede gerilimi tırmandırıyor. Irak'ta yılbaşından beri yaklaşık yüz yetmiş kişinin benzer saldırılarda hayatını kaybettiği bildiriliyor.